Hayırlı günler arkadaşlar. AYGÜNÜN Mutfağı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün kışlık sos yapıyorum. Pizzalık, karnıyarık olarak, lahmacun olarak hazır elimizde bulunan bir sos yapıyorum. Öncelikle biberlerimi 3 kilo biber aldım. Yeşil biber. 3 kilo da kırmızı biber aldım. Bunları güzel rondodan geçirdim. Şimdi ocağıma koydum. 1-2 bardak da sıvı yağ koydum. Ocağımda bunları tenceremde kavuruyorum. Daha sonra burada 5 kilo domatesim var. Domateslerimin kabuklarını soydum. Ve şimdi onları da blenderdan geçireceğim, rondodan. Tabii fazla ezilmeyecek şekilde yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla ezmeden bu kadar yapıyoruz. Daha sonra bir miktar sarımsağım var. Onları hazırlayacağım. Biberlerimi kavurduktan sonra onların üzerine ilave ettim. Şu anda domatesimi de ilave ediyorum. Sarımsaklarımı da soydum. Onları da tekrar yine blenderdan geçireceğim, rondodan. Bir demet dereotu, bir demet maydanoz, bir demet de nanem var burada. Gördüğünüz gibi bunları güzel yıkadım. Sert olan yerleri attım. Yumuşak yerlerini bırakarak şimdi bunları da yine rondodan geçireceğim. Sarımsaklarla birlikte bunları da ilave edeceğim. Arkadaşlar kışın pizza sosu elinizin altında oluyor. Hemen 2 dakikada zaten pizzanın, lahmacunun sosu çok önemli. Bunlar zaten oldu mu hemen elinizin altında oluyor. Bu şekilde yapıp hazırlayıp kışın da bu şekilde yaz kış her zaman elinizde sos hazır olmuş oluyor. Çok güzel oluyor zaten. Hazır hemen küçük kavanozlarda yapıyorum. Bir tepsilik pizza için, lahmacun için çok ideal oluyor.
Gözümde yaş kalmadı. Bıraksana yakamı, bıraksana yakamı.
Sipariş isteyenler için de yine sipariş alıyorum. Şu anda güzel bir şekilde domatesimi pişirdim ve bir bardak sıvı yağ koymuştum tencereme. Onu sizinle paylaşamadım. Unutmuştum. Arkadaşlar kusura bakmayın ama size söylüyorum. En ilkin bir bardak sıvı yağımı, bir bardak da saf zeytinyağımı koydum. 2 bardak da ve 1 kilo 2 kilo kırmızı biberim, 1 kilo yeşil biberimi güzel rondodan geçirdim. Onları kavurduktan sonra da gördüğünüz gibi domateslerimi de yine rondodan geçirerek ilave ettim. Sarımsağımı artı dereotumu, nanemi ve maydanozumu da aynı şekilde kattım. Ve bir kaşık, büyük kaşıkla dolu tencerenin boyutuna göre, ona göre bakıyorsunuz, ona göre tuzunuzu atıyorsunuz. Tuz isteğe bağlı, ne kadar isterseniz o kadar atabilirsiniz. Ben tuzunu tam ölçülerde atıyorum. Hemen tuz atma gereği duymuyorum. Açtığım gibi kavanozumu, sosumu hemen üzerine yayarak, zaten yaptığım pizzalarda sayfamda var arkadaşlar. Bu şekilde hazırlamış oluyorum. Şu anda son olarak tuzumuzu da attık. İyice tuzumuzun erimesini bekledikten sonra kavanozlarımızı dezenfekte ettik her zamanki gibi. Şimdi sosumuz hazır oldu. Kavanozlarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok gerekli. Bunun için biber, domates fiyatları düştüğü anda bunu alıp yapıp da kışlık için her zaman pizza, lahmacun sosu elinizde. Makarnalara da çok güzel yakışıyor arkadaşlar.
İnandık doktorlara.
Karnıyarıklara da çok güzel yakışıyor bu sos.
Öyle böyle dediler.
Tavsiye ederim.
Ayrılık defterini elimize verdiler.
Tekrar beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Elimize verdiler.
Hayırlı günler.
Doktorlar da ne bilir yüreğin acısını, yüreğin.